Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fen Lisesi 9. sınıf 2. ünite değerlendirme sorularını çözeceğim. Evet, bu ikinci ünitemiz neydi arkadaşlar? Şöyle kısaca anımsayalım. Bu ünitemizde madde ve özelliklerini inceliyoruz. Yani madde dediğimiz zaman evrende yer kaplayan, kütlesi, eylemsizliği olan her şey maddedir. Bu maddenin tabii ki kendine ait ortak ve ayırt edici özelliklerinin olduğunu biliyoruz. Şimdi bunları isterseniz soru üzerinde bir kez daha tekrar edelim. Evet, ilk önce doğru yanlış bölümünden hemen hızlı bir şekilde bakalım. Tüm katı cisimlerin hacmi, taban alanı ve yüksekliklerin çarpımıyla bulunur diyor. Evet, bu yanlış bir bilgidir arkadaşlar. Çünkü maddeler geometrik cisimlerse ve alt ve üst tabanları eşitse ancak bu şekilde olabilir. Sabit sıcaklık ve basınçta kütle hacim grafiğinin eğimi sabittir. Doğrudur arkadaşlar bu. Çünkü sıcaklık ve basınç maddenin hacmini etkileyen faktörlerdir. Sabit sıcaklık ve basınçta kütle hacim oranı bize zaten öz kütleyi verir. İki maddenin karışımının öz kütlesi karışımların herhangi birinin öz kütlesiyle aynı olamaz diyor. Evet, yani iki maddeyi karıştırdığımızda karışanlardan herhangi birinin öz kütlesine aynı olması mümkün değildir. Doğrudur. Aynı maddeden yapılmış, aynı geometrik şekle sahip iki cisimden boyu daha kısa olanın dayanıklılığı daha fazladır. Şimdi değerli arkadaşlar, burada evet aynı maddeden yapılmışsa ve aynı geometrik cisme sahipse kısa olan daha dayanıklıdır. Dolayısıyla arkadaşlar bu ifade de yine doğrudur. Kaptaki sıvının kenar kısımları orta bölgesinden yüksekte ise, evet, ne demek istiyor? İsterseniz şöyle çizeyim. Evet, kaptaki sıvının orta kısımları kenar bölgesinden daha yüksekse, yani burada adezyon kuvvetinin baskın olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu ibaremiz de doğrudur. Sabit sıcaklık ve basınçta maddenin kütle hacim oranı bize öz kütleyi denir demiş. Evet, bu da doğrudur arkadaşlar. Bir kürenin yarıçapı 2 katına çıkarsa hacmi 8 katına çıkar. Doğru mu arkadaşlar? Bir düşünelim. Nedir kürenin hacmi formülü? 4 bölü 3 pi r küp. E kenar, yani R'si 2 katına çıkarsa küpünden dolayı 8 katına çıkar. Doğrudur. Kütlenin birimi gram bölü santimetre küptür diyor. Yanlıştır. Bunu tartışmaya bile gerek yok. Sıcaklığın artması suyun yüzey gerilimini azaltır. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü sıcaklıkla yüzey gerilimi ters orantılıdır.
Evet, bu bölümde ne var arkadaşlar? Bu bölümde bir bulmacamız var. Hemen hızlı bir şekilde cevaplayalım. Maddenin kütlesi sabitken sıcaklığı artırındığında azalan fiziksel özelliği ne olabilir arkadaşlar bu? Tabii ki öz kütle. 2'ye baktığımızda maddenin 3 boyutlu uzayda kapladığı yer. Maddenin 3 boyutlu uzayda kapladığı yer nedir arkadaşlar? Hacim. Sıvı ve gazların fiziksel halini ifade etmek için kullanılan kavram. Arkadaşlar sıvı ve gazlara biz akışkanlar diyoruz. Dolayısıyla bu da akışkandır. Bitkilerin köklerinden yapraklarına kadar su ulaştırabilmelerini sağlayan adezyonun etkisi. Evet, neydi arkadaşlar bu? Kılcallık. Su damlasının aşağı akmayıp camda yapışmasını sağlayan kuvvet. Ne olabilir bu? Yapışma kuvveti, yani <clears throat> adezyon. Herhalde diğeri de kohezyondur. Sıvı yüzeyinde yüzey gerilimini oluşturan moleküller arası çekim kuvveti de kohezyondur diyoruz. Evet, gelelim bu örneklerimize. Şimdi burada ne demiş arkadaşlar? Birinci soruda şekildeki küp ve silindirin kütleleri eşit. Dikkat edin. Küpün bir kenarı silindirin yüksekliğine eşit ve yarıçapının da iki katıdır. Evet. Buna göre öz kütlelerin oranı nedir? Şimdi değerli arkadaşlar, bir maddenin öz kütlesi kütle bölü hacim denklemiyle bulunur. Şimdi bu maddemizin kütlesi M, bununki de M. Peki bize öz kütlelerin oranı soruyor. Şimdi kütleler aynı olduğuna göre o zaman öz kütlelerin oranını bulabilmek için hacimlerine bakacağız. Doğal olarak kütleler aynı olduğu için küp ve silindirin öz kütlelerinin oranı hacimlerle ters orantılı olduğu için, yani silindirin hacminin küpün hacmine oranından sorumuzu çözeceğiz. Şimdi bunun bir kenarına örneğin ne diyelim? <clears throat> 2A diyelim. Niye 2A demiş olabilirim? Çünkü bunun yarıçapına A demek istiyorum. Tamam? Yani işimiz kolaylaşsın diye. O zaman küpümüzün hacmi A küpten dolayı 8A küp yapar arkadaşlar. Silindirin hacmi ise pi çarpı R kare çarpı H'tan dolayı, yani 3 çarpı A kare çarpı 2A'dır ve buradan da 6A küp yapar. Şimdi değerli arkadaşlar, küp ve silindirin öz kütlelerini sorduğuna göre o zaman buradan küp bölü silindirin hacimlerinin tersini almamız gerekiyor demiştik. Yani buradan da 6 bölü 8 ya da kısacası 3 bölü 4 karşımıza çıkar.
Evet, diğer örneğimize bakalım. Bunu temizleyelim. 4 santim kenar uzunluklu küpün içinden 2 santim yarıçaplı yarım küre. Bakın buralara dikkat edin çocuklar. Genelde buralardan hata yapılıyor. Bu boşluk suyla tamamen doldurulduğunda toplam kütle kaç gram olur demiş. Evet. Bu arada küpün yoğunluğu ve suyun yoğunluğu verilmiş. Şimdi değerli arkadaşlar, bu soruyu nasıl daha hızlı çözebiliriz diye düşünürsek, öncelikle buradan bir defa bir madde çıkartılıyor. Yani çıkan bir kütlemiz var. Ve bunun yerine eklenen bir maddemiz var. Bir de eklenen kütlemiz var. Şimdi eğer ben çıkan ve eklenen madde arasındaki farkı bulursam bu farkı da toplam kütleye çıkartıp veya eklersem sonucu da bulmuş olurum. İlk yapacağım işlem bu küpün hacmini bulmak ve ilk kütleyi bulmak. Tamam. O zaman küpün hacmi formülü A küpten dolayı, yani 4'ün küpünden dolayı buradan 64 santimetre küp gelir. Tabii bize kütlesi gerektiği için kütleyi bulabilmek için de öz kütle ile hacmini çarpıyorum. Yani 2 çarpı 64'ten 128 gram. Bakın bu ilk durumdaki maddemizin kütlesi. Şimdi buradan bir miktar maddeyi çıkartacağım. Sonra ekleyeceğim. Ben direkt çıkan maddenin yoğunluğuna bakıyorum. 2. Eklenen maddenin yoğunluğuna bakıyorum. 1. O zaman demek ki burada arkadaşlar bir defa kütle azalacak. Yani bizim cevabımız 128'den daha düşük bir değer olması gerektiğini hemen anlıyorum. Şimdi çıkan maddeyi bulabilmem için de çıkan kısmın hacmini bulmam gerekiyor. Çıkan kısmın hacmi bir küp, küre ama kürenin de yarısı. O zaman kürenin yarısının formülünü kullanacağım. Normalde kürenin formülü 4 bölü 3 pi r küptü ama biz bunu tekrardan 2'ye böleceğiz. O zaman şöyle bölü de 2 diyelim. O zaman çıkan maddemizin hacmini bulabilmek için 4 bölü 3 çarpı 3 çarpı yarı çapımız 2, 2'nin küpü bölü 2 diyorum arkadaşlar. Şunlar birbirini götürüyor. Buradan 32 bölü 2'den yani 16 santimetre küp. Şimdi bakın arkadaşlar, çıkan maddemin hacmi 16 ama yoğunluğu 2. O zaman 2 çarpı 16'dan çıkan maddemiz 32 gram yapar. Peki eklenen maddemiz su. Suyun yoğunluğu 1. 1 çarpı 16'dan o da 16 yapar. Aslında bunu şöyle de yapabilirdiniz. Yani öz kütleleri farkından da gidebilirdiniz. Ve buradaki maddenin değişimine bakıyorum. 32 çıkmış, 16 eklenmiş. O zaman eksi 16 gram diyorum. Tamam. Niye eksi 16? Çünkü çıkan maddem daha fazla. O zaman 128'den de 16'yı çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. 128'den de 16'yı çıkarttığımızda cevabımız doğal olarak 112 gram olur.
Evet arkadaşlar, bu sorumuzu bu şekilde değerlendirdik. Bu sorularda bazen bize kütle değişimi sorulur. Kütle değişiminde de direkt öz kütleleri farkıyla hacmi çarparak da bulabilirsiniz diyorum. Evet, alttaki sorumuz bir sıralama sorusu. Sabit sıcaklık ve basınç altında K ve L, KLM maddelerinin kütle hacim grafiklerine bakarak bize yoğunlukları sorulmuş. Arkadaşlar öz kütle, kütle bölü hacim olduğu için doğal olarak hepsinden aynı hacmi seçerim. Hepsinden aynı hacmi seçtiğimde kütlesi büyük olanın doğal olarak öz kütlesi de büyük olduğu için cevabımız ne olur? K, L ve M olarak karşımıza çıkar. Bazen bu sorularda bunların yerini değiştiriyorlar. Ezberlemeyin. Yani hemen atlamayın arkadaşlar tabiri caizse. Ona dikkat edin. Evet, sorularımız esasında çok da zor değil. Sadece biraz dikkat etmemiz yeterli. Burada ne var arkadaşlar? K ve L muslukları birim zamanda eşit hacimde sıvı akıtmaktadır. K musluğu kabın 1/3'ünü tek başına doldurmuşken L musluğu da açılarak kalan kısmı birlikte doldurmaları sağlanıyor. K'nın yoğunluğu 1, L'nin yoğunluğu 2,5 olduğuna göre oluşan karışımın yoğunluğu nedir? Arkadaşlar karışım sorularını çözerken ilk yapacağımız işlem şu. Karışımın kütlelerini bulacağız. Karışımın hacimlerini bulup bunlara böleceğiz. Şimdi kabın öncelikli olarak 1/3 kısmını doldurmuşuz. Şimdi ben 1/3 kısmına V desem ve bu kim tarafından doldurulmuş? K. Yani şu bölüm tamamıyla K sıvısına ait. Kalan kısımda ise ikisi birlikte dolduruluyor ve bunlar birim zamanda eşit hacim akıtılıyor. O zaman demek ki kalan kısım 3'te 2 olduğuna göre yine V olan kısım K tarafından dolduruluyor. Diğer V olan kısım da L tarafından doldurulmuş oluyor. Şimdi değerli arkadaşlar burada hacimleri buldum. Sıra kütlelere geldi. K'nın öz kütlesi 1 olduğuna göre o zaman K'nın toplam hacmi 2V. O zaman K'nın kütlesi D çarpı V formülünden gidiyorum hızlı bir şekilde. 1 çarpı 2V'den bunun kütlesine 2V diyorum. L'ninki ise arkadaşlar 2,5 olduğu için 2,5 çarpı V'den o da 2,5 V yapar. Buradaki V'ler sizi yanıltmasın. Yani öz kütleyle yoğunluğu çarptığım için karışımın yoğunluğunu hemen şuradan yerine koyuyoruz. 2 artı 2,5 bölü hacimleri ise 2V birinden V birinden olduğu için direkt 3 diyoruz arkadaşlar. Kısacası yukarısı 4,5 yapar. 4,5 bölü 3'ten de cevabımız 1,5 çıkar. Evet, burada arkadaşlar ne yaptık? Önce hacimleri bulduk. Sonra oradan kütleleri ve en sonunda da öz kütleyi hesapladık.
Öz kütleleri sırasıyla D ve 5D olan A, B sıvılarından homojen karışım hazırlanmıştır. Kaba önce A sıvısı konup kalan kısmı B sıvısı ile tamamlanınca oluşan karışımın öz kütlesi 2D olmaktadır diyor. Buna göre yalnız A sıvısının hacmi kabın hacminin yüzde kaçıdır? Evet. Arkadaşlar öncelikle bu soruları çözerken şöyle bir yöntem izlenebilir. Buraya A sıvısı diyoruz. Buraya B sıvısı. A'nın öz kütlesi D, B'nin öz kütlesi ise 5D. Peki bunlardan elde edilen karışımın öz kütlesinin ise 2D olduğunu görüyoruz. Şimdi burada temel bir bilgi vardır. Nedir? Karışımların yoğunluğu her zaman bu ikisinin arasında ve çok olana yakındır. Şimdi D ile 5D'nin aritmetik ortalaması 3 yapar ama sonuç 2 çıkmış. Yani bu ne demek? Demek ki A sıvısından hacimce çok alınmış demektir. Burada arkadaşlar kendime has demeyeyim de yani bir yöntem uygulanabilir. Nedir bu yöntem? O da şu, hacimlerle şu aradaki farklara bakılarak direkt bulunabilir. Yoksa bunu uzun uzun yazmamız gerekiyor. 5D ile 2D arasındaki farkın ne olduğunu görüyorum arkadaşlar. 3 birim. Peki D ile 2D arasındaki farkın ne olduğunu görüyorum. 1 birim. Bakın fark, dikkat edin, farklar alıyorum. Bakın buna daha yakın. O zaman A'nın hacmi B'nin hacminden büyük. İşte bu aradaki farklar bize direkt hacim bilgilerini verir. Yani A'nın hacmi 3V'dir. B'nin hacmi de 1V'dir arkadaşlar. Bize yüzde olarak sorduğuna göre yani 4V'nin 3V'sinin A olduğunu görüyoruz. O zaman bunu yüzdeye oranladığımızda cevabımız %75 yapar. Evet, bu örneğimize bakalım. Arkadaşlar öz kütlesi 1.4 olan sıvıdan 30 santimetre küp ve öz kütlesi 1.5 olan sıvıdan da 30 gram alınarak bir karışım oluşturuluyormuş ve karışımın öz kütlesi sorulmuş. Şimdi değerli arkadaşlar tabii ki karışımın öz kütlesi 1.4 ile 1.5 arasında olması gerektiğine göre cevabımız A seçeneği olamaz. B, C, D ve E hepsi <laughs> olabilir. O zaman ne yapacağız? O zaman işlem yapacağız. Neydi karışımın formülü? DK eşittir M1 artı M2 bölü V1 artı V2. Bakın bu konudaki temel formülümüz bu. Hep bu formülün çevresine dönüp dolaşıyoruz. Şimdi bizim için gerekli olan birinci maddenin kütlesi ve hacmi. Birinci maddenin kütlesi verilmemiş ama hacmi ve öz kütlesi verildiği için 1.4 ile 30'u çarptığınız zaman 3 kere 4 12 yani 4,2 yani 42 gram gelir. İkinci maddenin ise öz kütlesi ve kütlesi verilmiş. Dikkat edin, gram dediği için buna şaşırmayın sakın. Şaşırtmış burada. O zaman bunun hacmi de ne çıkar arkadaşlar? 20 santimetre küp çıkar. 30 bölü 1,5'tan dolayı. Evet, artık denklemde bilinmeyen kalmadığına göre yerine koyuyoruz. Evet, 42 artı 20 bölü 30 artı 20. Yani evet, şurayı yanlış yazdık. Burası 30 olacak arkadaşlar. Özür diliyorum. Çünkü 30 gram dediği için. Evet, yani 72. Evet, 72 bölü 50. 72 bölü 50 de arkadaşlar ne yapar? 1.44 yapar. Evet, burada <clears throat> yorum yaparak soruyu bulabilir miydik? 1.4 ile 1.5'in aritmetik ortalaması 1.45 yapar. Şimdi şıklarımıza baktığımızda 1.45 var ama bu 1.45'ten daha küçük olacak. Çünkü bu sıvıdan hacimsel olarak daha fazla alınmış. Zaten A olamaz, E olamaz dedik ama yine de seçenekler birbirine çok yakın, işlem yapmak zorundayız. Evet, diğer örneğimize hemen bakalım. 60 santimetre küp kuru kumun üzerine 70 santimetre küp su eklendiğinde oluşan karışım 110 santimetre küp oluyor. Karışımın kütlesi 150 gram olduğuna göre kumun yoğunluğu nedir? Şimdi değerli arkadaşlar, kumun öz kütlesini bulabilmek için kumun kütlesini kumun hacmine bölmemiz gerekiyor. Evet, burada 60 santimetre küpün üzerine 70 santimetre küp su eklendiğinde normalde bizim toplam hacmimizin ne olması gerekir arkadaşlar? 60 artı 70 130 santimetre küp olması gerekiyor. Fakat 110 santimetre küp oluyormuş. Bu bizi şaşırttı. Niye? Çünkü kumun içerisinde boşluk var. O zaman buradaki boşluğun hacmi 130 eksi 110'dan dolayı 20 santimetre küptür. Yani aslında bizim 60 santimetre küp kumun 20 santimetre küpü boş olduğuna göre kumun gerçek hacmi, reel hacmi 60 eksi 20'den dolayı 40 santimetre küptür. Şimdi karışımın kütlesi 150 gram ama 150 gramın 70 gramı, 70 santimetre küp su demek 70 gram demektir. Bunu biliyoruz. 150'den 70'i çıkarttığımızda o zaman kütlemiz demek ki ne oluyor arkadaşlar? 80 oluyor. Hacmimizde zaten 40 bulmuştuk. O zaman kumun yoğunluğu 2'ymiş arkadaşlar. Evet, bu bölümde ne var arkadaşlar? Aşağıdaki açık uçlu soruları cevaplayınız. Evet, ucu açık, açık uçlu neyse. Aşağıdaki açık uçlu soruları cevaplayınız. Ne demiş arkadaşlar? Televizyon ekranlarının büyüklüğü söz konusu olduğunda inç, uçakların yerden yüksekliği söz konusu olduğunda da fit gibi ölçü birimlerini duymuşsunuzdur. Bu birimler sizce hangi amaçla kullanılmaktadır? Arkadaşlar, birimler seçilirken kullanışlılık ön plana çıkmaktadır. Yani örneğin bir masanın boyunu santimle ifade ederken tabii ki bir telefonun boyunu santimle, metreyle değil santimle ifade etmek gerekir. Tabii ki bu inç ve fit ülkemizde kullanılmasa da Bu televizyonun ve uçağın imal edildiği bölgelerde çokça yaygın kullanıldığı için uygunluk açısından seçilmiştir arkadaşlar. 2. Sudaki buz yüzerken başka cins sıvıların katı hali kendi sıvılarında batmaktadır. Mesela katı haldeki demir erimiş haldeki demir de batar. Bu farklılık neden kaynaklanmaktadır? Şimdi arkadaşlar maddelerde genel bir özellik olarak maddeler hal değiştirirken, yani örneğin katıdan sıvıya geçerken veya sıvıdan katıya geçerken genleşmeye maruz kalırlar. Ve maddelerin geneli erirken hacmi artar veya donarken hacmi azalır. Ancak suyun kendi kimyasal yapısından ötürü su donarken hacmi artan bir maddedir. Dolayısıyla donarken hacmi artan bir madde olduğu için de doğal olarak buzun yoğunluğu suyun yoğunluğundan küçüktür. Bu da buzun yoğunluğunun küçük olmasından dolayı buzu suyun içerisine attığınız zaman yüzer arkadaşlar. Bu olayın temeli neymiş? Suyun donarken hacminin genişlemesi ve buna bağlı olarak da öz kütlesinin küçülmesidir. Yani buzun öz kütlesi suyun öz kütlesinden küçüktür. Ve bunun doğada doğurduğu bazı sonuçlar vardır. Mesela bunlardan bir tanesi de göllerin yüzeyden donmaya başlamasıdır. Yani göl tabakasını düşündüğünüzde bir göl yüzeyden donduğu için buradaki buz tabakası arkadaşlar doğal bir yalıtım malzemesi olur ve bu gölün tabanındaki canlıların ölmesini engeller. 3. Altında ayar kavramı sayesinde ürünün içindeki altın yüzdesini anlamamız sağlanmaktadır. Örneğin 24 ayar külçede neredeyse %100 altın, %0 değerinde de diğer maddeler kullanıldığı anlamına gelirken 12 ayar külçede %50 altın, %50 diğer maddeler bulunduğu anlaşılmaktadır. Bu da üretilecek eşyanın fiyatında önemli rol oynar. Buna göre saf altının öz kütle değerini biliyor olsanız bu bilgi kütle hacmini ölçerek altının saflığı hakkında karar vermek için yeterli olur mu? Cevabımız evet. Yani altının öz kütlesini biliyorsak ki altının öz kütlesi metaller içerisinde en yoğun olanlarından bir tanesidir arkadaşlar ve 19,8'dir. Buna bakarak altının saflık derecesi hakkında yorum yapabiliriz. Ama tabii ki burada hileyi yapan kişi altının yoğunluğuna eşit yoğunlukta bir madde kattıysa o zaman burada başka bilgileri bilmemiz de gerekebilir.
4. Birkaç karış büyüklüğünde araba maketi şeklindeki yaş pastalar yapılmaktadır. Aynı malzemelerde yani kek, krema kullanarak arabanın gerçek büyüklüğünde pasta yapılmak istenseydi maliyet dışında hangi sorunlarla karşılaşırdı? Evet, böyle bir şey hayal ettiğinizde ne olur arkadaşlar? Tabii ki bu pasta çöker. Çünkü boyut büyüdükçe dayanıklılık azalmaktadır. Doğal olarak örneğin çocukken oynadığımız küçük plastik arabaları birbirine çarpıştırdığımızda kırılmıyor ama büyük arabalar metalden yapılmış olmasına rağmen birbirlerini kırmaktadır. Bu konunun cevabı doğrudan nedir arkadaşlar? Dayanıklılıktır. Şemsiye, yağmurluk gibi eşyalarda suyun kumaşa yapışmaması, havlularda ise suyun adeta mıknatıs gibi tutulmasını nasıl açıklanabilir? Tabii ki burada arkadaşlar adezyon ve kohezyon kuvvetleri karşımıza çıkıyor. Eğer suyun kumaşa yapışmasını istemiyorsanız adezyon kuvvetini azaltmanız gerekir. Eğer suyun kumaşa yapışmasını istiyorsanız da adezyonu artırıp kohezyonu azaltmanız gerekiyor. Dolayısıyla bunun temel şeyi adezyon kuvvetidir diyebiliriz. Öz kütlesi 0,6 gram bölü santimetre küp olan küre şeklindeki tahtanın kütlesi 400 gramdır. Tahtanın içinde bir oyuk açılarak civa ile doldurulduğunda toplam kütle 465 gram oluyor. Açılan oyun hacmi kaç santimetre küptür demiş. Şimdi arkadaşlar burada odaklanacağınız mesele şu. 400 gram gelen malzememiz 465 gram gelmiş. Yani buradaki kütledeki değişim 65 gram artmıştır. Peki bu artışın sebebi nedir? Öz kütlesi 0,6 olan maddeyi çıkartıp yerine 13,6'lık madde koyuyorsunuz. Yani bunun nedeni öz kütledeki değişimdir. Ve öz kütledeki değişim de 13 gram bölü santimetre küptür. Bakın arkadaşlar, kütledeki değişim 65, öz kütledeki değişim de 13 ise bu ikisinin birbirine oranı da bize doğrudan hacmi verecektir. Yani cevabımız kısacası 65 bölü 13'tür. Evet, buradan da ne geleceğini artık siz hesaplarsınız. Gelelim bu sorumuza. Evet, aşağıdaki soruları tablo ve metne göre cevaplayınız demiş. Evet, burada ne demiş arkadaşlar? Plastik birçok farklı kimyasal formüle sahip özel bir molekül grubunun adıdır. Bu moleküller kimyasal özelliklerine ve kullanım amaçlarına göre kodlanmıştır.
Bir ürünün hangi ham maddeyle üretilmişse onun kodu üzerine yazılır. Plastik maddeler teknolojide çok farklı alanlarda kullanılmaktadır. Ancak doğal olarak geri dönüşümü genellikle yüzyıllar sürdüğünden mutlaka teknolojik süreçlerle dönüşümleri gerekmektedir. Günümüzde yaşadığımız toprak ve su kirliliğinin önemli bir kısmı plastik kaynaklıdır. Bu plastik moleküllerin özellikleri de aşağıda verilmiştir. Çeşitli boyutlarda içme suyu, gazlı içme suyu, meyve suyu ve bitkisel yağ şişeleri. Evet, neyse buradaki tabloya baktığımızda öz kütle değerlerinin verildiğini görüyoruz. Evet, şimdi burada arkadaşlar ne demiş? Deniz, göl, nehir yüzeylerinde görülen plastikler hangi kod grubunda bulunur demiş. Arkadaşlar deniz, göl ve nehir yüzeyinde dediğine göre yani bu maddelerin yoğunluklarının birden küçük olması gerekiyor. Bu durumda birden küçük olan maddelerimiz bu gruptakiler, bu gruptakiler ve bu gruptakiler olması gerekiyor. Su kaynaklarının derinlerinde hangi grup plastik kirleticiler bulunabilir? Arkadaşlar bu da birden büyük olanlar olabilir. Yani birinci grup, üçüncü grup ve altıncı gruptur. Yani burada doğrudan aslında bize şunu kastediyor. Öz kütlesi birden küçük olanlar doğal olarak yüzer. Öz kütlesi birden büyük olanlar da batar diyoruz. Evet, bu bölümümüzün de sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.